Lo pepuk tel merdine l merdine ye. Kurban sevi de gerin deri heline. Hey bakın ez bigeşime ke deste xebede gem lala genca ser birine ser birine. Hey baklımın teva nabın derdi dine. Uy pepuye tel mute tel mute. Geri pere feleke kute. Lalo hefa van genci yigitan çıtan kımışe bindikin dare tabute. Hey baklımın le genciye le genciye lo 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 lo. Ke çay me bimendike sakine bimendike Bedir ya gola xepre sosna xehendike Nake sakine ke perste ke sakine hine buke hine buke Bakayım feleka çıma bimedike Uy hey bak lo lo uy lehado anu. Gülüm yeri yeri kurban yeri Canda bari berfite yeri Dike malaman düşmanan bişeti Lake sakine kıştan anin danin peşi ya deri Uy hey bak peşi ya deri Uy lo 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 lo. Dike baran bari telvi berfe Dıkın sergencan sabunu kefe. Lele jvan katilan raji datinin ve efe. Hey bak hey bak datinin ve efe. Ve gülüm efe. Kurban olayım karşına gözüne. Felekine yüreğimizi döndürdü ateş közüne. Acaba o ergen meyil verdi kimin kızına, kimin kızına? Gülüm toprağa koydular şahin gözüne, şahin gözüne. Uy pepu yeteli telalı meraşe Vedaniye serdarı telaşe. Kike binlerce mer kırkırın o gülümlü ola ya meraşe. Uy hey bak hey bak ola ya meraşe.
Uy pepuye tu perbeleke, sermeli terre kadeneke. Kikeme yarım edhe küçük yaşta şandın gurbete. Doya doya runeniştin eli keleke. Xerbi menoke zalim feleke, zalim feleke. İlke Bedriye kara koyun yayılıyor, gülüm saçakları sayılıyor. İlke teli sakine can ciğerden ayrılıyor. Gülüm gülüm geri gelmiyor, geri gelmiyor. Uy halamandı ben bu bağı, bir bağı vekriye yaprağı. Kimse bu dünyadan övünmesin, evvel ahiri kara toprağı, toprağı, oni oni toprağı. De bacı ben giderim kurban olmayanın ağacına, gel otururum amacına. Sen nasıl ablasın oradan olmadın, doktor muhayyit ol bacımın ilacını. Uy hey bak hey bak bu ilacını. İke bu deli hela şame, edatini sergüliye çame. Sakine kibirate keto, öne peşya fotoğrafa cami. Uy hey bak hey bak fotoğrafa cami. Uy netmişim neylemişim, kempe yar elim bilbil gibi bitmişim. De ben teli sakine gelini kaybetmişim, kara toprağın barına sarmışım. Uy hey bak hey bak toprağa sarmışım.